Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Excel'de eğer hata formülünü kullanımına bakacağız. Elimizde bir ürün tablosu bulunuyor. Bu ürün tablosundaki verilerin adet sayılarını stok bilgisinden getireceğiz. Hızlı bir şekilde düşey formülünü kuruyorum. Bu şekilde formülü kurduktan sonra bazı veriler yok olarak karşımıza geldi. Burada eğer hata formülünü şu şekilde kullanmamız kendi istediğimiz değerlerin gelmesini sağlayacaktır. Düşey formülünün başına eğer hata yazdıktan sonra düşey parantezin kapandığı alanın yanına noktalı virgül yazarak getirmek istediğimiz bir veriyi yazabiliriz. Burada metinsel bir değer gireceksek eğer tırnak içinde yazmamız gerekiyor. Eğer metinsel bir veri değilse doğrudan noktalı virgülden sonra veriyi yazabiliriz. Bunu sıfır olarak da belirtebiliriz. Bu şekilde yazdıktan sonra metinsel bir veriyi parantezi kapatıp formülü çalıştırıp alt kısımlara da indiriyoruz. Gördüğünüz gibi yok kısımları artık stokta bulunamadı olarak karşımıza geliyor. Sizler de eğer hata formülünü tablolarınıza bu şekilde kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.